Bir peygamberin çağrısı, bir babanın yüreği. İnsanlığın kaderini değiştiren büyük bir tufanın hikayesi. Hz. Nuh'un anlamlı ve ibret dolu hayatını keşfetmeye hazır mısınız? Hz. Nuh, insanlık tarihinde Allah tarafından gönderilmiş ikinci büyük peygamber olarak kabul edilir. Hz. Adem'in neslinden gelen Hz. Nuh, kendisine peygamberlik verilmeden önce dürüst, güvenilir ve bilge bir insan olarak tanınıyordu. Ancak yaşadığı toplum putlara tapmaya başlamış, ahlaki yozlaşmanın pençesine düşmüştü. İnsanlar Ved, Suva, Yegus, Yeuk ve Nesr adını verdikleri 5 büyük puta tapıyorlardı. Allah, Hazreti Nuh'u bu sapkın toplumu doğru yola davet etmek için peygamber olarak görevlendirdi. Hazreti Nuh, insanlara yıllarca şöyle seslendi. Ey kavmim! Allah'a ibadet edin. Ondan başka bir ilahınız yoktur. Ben sizin için büyük bir günün azabından korkuyorum. Ancak kavmi Hazreti Nuh'un çağrısını alaya aldı. Özellikle zengin ve nüfuzlu kişiler onun çağrısını reddederek "Sen de bizim gibi bir insansın. Senin söylediklerin sadece uydurma." dediler. Hazreti Nuh 950 yıl boyunca insanları sabırla Allah'a iman etmeye çağırdı. İnsanlara hem açıktan hem de gizlice nasihat etti. Onlara Allah'ın büyüklüğünü, nimetlerini ve ahiret azabını anlattı. Ancak kavmi her defasında onu yalancılıkla suçladı ve şöyle dedi: "Eğer söylediklerinden vazgeçmezsen seni taşlayacağız." Hazreti Nuh bu süreçte yalnızca birkaç kişi tarafından desteklendi. İman edenler genelde toplumun fakir ve zayıf kesimleriydi. Bu durum kavminin Hazreti Nuh'u daha da küçümsemesine neden oldu. Allah, Hazreti Nuh'a bir gemi yapmasını emretti. Bu gemi, tufandan kurtulacak müminler ve hayvanlar için bir sığınak olacaktı. Kavmi, Hazreti Nuh'un gemi yapmasını küçümseyerek alay etti. Şimdi de marangoz mu oldun ey Nuh? Çöldeki bu gemiyle mi kurtulacaksın? Ancak Hazreti Nuh, Allah'ın emrine tam bir teslimiyetle gemiyi inşa etti. Hazreti Nuh, peygamberlik vazifesinin yanı sıra bir baba olarak da büyük bir imtihanla karşılaştı. Oğlu Kenan, babasının çağrısına kulak vermedi ve putperest kavmin etkisi altında kaldı. Hazreti Nuh, defalarca oğluna nasihat etti. Ey oğlum, bizimle birlikte gemiye bin. İnkarcılarla birlikte olma. Ancak Kenan, babasına şu cevabı verdi. Ben bir dağa sığınırım. O beni sudan korur. Nihayet tufan başladı.
Yeryüzünden sular fışkırdı, gökyüzünden yağmurlar şiddetle yağmaya başladı. Kur'an-ı Kerim bu anı şöyle tasvir eder. Biz göğün kapılarını şarıl şarıl akan bir suyla açtık. Yeri de kaynaklar halinde fışkırttık. Sular yükseldiğinde Kenan dağlara tırmanmaya çalıştı. Ancak Allah'ın azabı her yeri sardı ve Kenan helak olanlar arasında kaldı. Hazreti Nuh oğlunun ölümüne şahit oldu ve derin bir üzüntüyle Allah'a şöyle yakardı. Ey Rabbim! Oğlum benim ailemdendi. Senin vaadin elbette haktır. Allah ise Hazreti Nuh'a iman etmeyenlerin ailesinden sayılmayacağını hatırlatarak onu uyardı. Ey Nuh! O senin ailenden değildir. Çünkü o kötü bir iş yapmıştır. Bu olay Hazreti Nuh'un bir peygamber olmasına rağmen evlat sevgisinin verdiği acıyı yaşadığını ve her bireyin kendi inancından sorumlu olduğunu ortaya koyar. Tufan, inkarcıları helak ederken Hazreti Nuh ve müminler gemide kurtuldular. Tufan sona erdiğinde gemi Cudi Dağı'na oturdu ve Hazreti Nuh ile müminler yeni bir hayat kurmaya başladılar. Hazreti Nuh'un hayatı, sabrın ve Allah'a bağlılığın en güzel örneklerinden biridir. O hem peygamberlik mücadelesinde kavminin inatçılığına karşı koymuş, hem de ailesi içinde büyük bir imtihanla sınanmıştır. Peki, siz bu kıssadan hangi dersleri çıkarıyorsunuz? Hikayenin sizi etkileyen yönlerini yorumlarda bizimle paylaşmayı unutmayın.